Çerçuk'ta Irak Türkmen Zebesi Kadın Teşkilatı tarafından el işleri ve yemekler sergilendi. Gelelim bizimle bu güzel sergiyi gezelim. İyi günler, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Ben bu Abbas, İşim ee, işim eskiden kalma işleri dedim dönderim. Bizim eskiden kadınlarımız mesela e, tarhanadı, kuru meyvadı ya da kuru badınca miber. Bunların işlerini çok yaparım. Çok şükür, çok iyi gelirim. Hoş geldin siz. Neler siz burada? Valla ben e, özel olarak şimdi bu fatura çok meşhur olduğu için şekersiz, şekersiz herkes gelir bu işten. Ben de bütün şekersiz e, maceretleri ettim. Özel olarak biz, sen, e, bizim Türkçüleri en çok sevdikleri yarpağ olarak bizim arkadaşlarımız edipti. Bizim Türkman'da biz sen en birinci kere barmaktan gösterdikleri yemek Türkmen yemeği yarpağıydı. Çok şükür, çok güzel, biz mutluyuz da burada. Çok şükür, çok iyiydi. Ben Melek Muhammed. Öncelikle burada bulunmamıza neden olan Sevsen ablaya ve Sitvafe'ye çok teşekkür ederek Kadınlar olarak kendi sanatımızı sergilememize izin verdiler. El işleri gerçekten gurur duyuyorum bütün Türkmen kadınlarından. Öncelikle ben şey ederim. Daştan tühafiyetler ederim. Aynı zamanda da daştan tablolarım vardı. Safham da vardı taban. Uşağılıktan beri resim sevdiğim için dedim ki Erkük'te tek oğlum ve daşta resim etmeye başladım. Daha sonra kendimi geliştirdim. E, daştan da en zaman tahafiyetler etmeye başladım. Sizler biraz tanıyalım. Ben Ayşe Hazım, el işleri yaparım. Page'im vardı, page ne var? El işleri yaparım, pirinçte adı yazarım, hafır ederim eksisuaratta, tahtada adı yazarım, kupta da yazarım. Bir de gül ederim, e, yelepepe ederim, İ İçinde içinde olur. Bir de taharruc mezi bez ederim, koşa da ede bez ederim, toymalı. Bir de her zaman maharacan olarak Kerkük'te da müşahede ederim. Bir de bol biz her hafta Bolivart'tayız. Hemisten Cuma'ya oradayız. Yerimiz sabit. Benim işim e, pirinçte ad yazarım. Bu oyunbahtın medalliği olur. Bir de tahtada da yazarım. Hem de yandırırım yani her varımızda. Bir de aksesuara tabu oyun dirmişti. Bunlar da ad yazınır. Kup'ta da ad yazarım. Güller de yaparım. Bakka farraşat ederim. Gül ederim. Bunlar da yaparım.